Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sizinle bugün iğrenç tuvalet oyuncağını açacağız.
Kara salıncak.
Arkadaşlar eğer bu videoyu iz- izliyorsunuz bize destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar
Çıkan tanesler denen lazım.
Evet şimdi şuradan ilk önce burayı açıyorum amanın. Nerede bu paketi ilk önce bir açıyorum arkadaşlar.
Bu ne?
Açıyorum.
Bu ne ya?
Dırırım. Dırırım.
Bu ne?
İlk önce şu paketinden bunu çıkardık. Şu arkadaşlar şu kapların içinden canavarlar çıktı.
Bakın. Şimdi
Ve bunların arkadaşlar en iyi yolu en iyi şeyi bunu bunları kalemlerin bazılarını kaleme takabiliyorsunuz.
bu çıktı bunlar çıktı. Bu ne?
Bak- Bakın mesela şu ikisini kaleme takabilirsiniz.
Bu ne çakan
Evet onu takamıyoruz maalesef. Şu şekilde.
Şimdi yine tuvalet sana.
Şimdi en heyecanlı yere geldi arkadaşlar.
Tuvalet.
Şimdi iğrenç kırılmış, büzüşmüş, iğrenç tuvaletimizi açıyoruz.
Hadi şu.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu- burada bir şey var. Şimdi bun, biz bunu nasıl yapmamız gerektiğini bir keresinde açmıştık. YouTube kanalımız yoktu o zaman. İlk önce şuradaki yere su doldurmamız gerekiyor. Ben hazırladım. Annem şu anda lol bebekleri açmak için sabırsızlanıyor. Şu şekilde içine
İşte işte şu anda burada ya.
şu sıvıyı şu suyu boşaltacağız.
Diğeri yani nerede? Ben, ben bunu da dönüşüm aslında.
Hepsini koyacağım arkadaşlar. Durun ya da hepsini koymayayım. Oldu. Şimdi şimdi şunun kapağı nerede?
Geleyim hadi.
Bunun kapağını verir misiniz? Heh, İşte burada. Bunu kapatacağız. Bakın arkadaşlar şimdiden böyle içi su dolmuş gibi çok gözüküyor. Şimdi bunu çalkalayacağız. Çalkala çalkala. Lay lay lay. Tamam. İyice çalkaladık çalkaladık. Arkadaşlar içinde bir şey yırtıldı. İçinde bir şey yırtıldı arkadaşlar.
Ben tuvalete değilim.
Hemen şuradaki
Ben tuvalete.
ben tuvaletin içine dokunmak istemiyorum arkadaşlar. İğrenç gözüküyor.
Acaba ben yakarım.
Tamam. Şunu ilk önce açmam gerekiyor ama açamıyorum.
İki, iki tane daha çatlar çıkacak burada.
Anneciğim yardım eder misin bize?
İki tane daha çıkacak buradan.
Ve arkadaşlar tuvaletimizi açtık. Kardeşim içinde tuvalete sokuyor ve Bu karakteri buluyor arkadaşlar.
Ha? Bir de bunu buldum.
Ve bir ayı ayı mıdır kunduz mudur böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Aa bu bir, bir şey yani.
Ama farklı renk bu.
Ve bunu indirimden aldınız 5 lira.
Evet ve bunlar arkadaşlar normalde bildiğiniz gibi 200 250 falan bunların fiyatı normalde. Ama bizim tanıdığımız bir oyuncakçı abi var. Oyuncakçı abinin birçok oyuncağı çok ucuz olduğu için oradan alıyoruz. Şöyle kunduz mudur, ayı mıdır anlamadığım bir karakter.
Tabak balık. Tabak balık.
Evet arkadaşlar ve bunun içinden bir de heh, evet arkadaşlar galiba buldum. Hmm, yok bu değil. Kara- koleksiyon nerede ya?
Ben de.
Kole Hı, kole İşte arkadaşlar ben bunun ben bunu size kendi yaptığımdan şey göstermiştim.
Çok anlamı nerede?
Şu şekilde. Bakın şu dördüncü sıradaki kırmızı böceğimiz.
Bu ne ya?
Şimdi şu kunduzu bulmaya çalışacağım. Eğer birinci seride değilse arkadaşlar ikinci arkada yani ikinci seride olabilir. Şimdi ben bunu bulduktan sonra size göstereceğim.
Ama ben bulacağım.
Tamam. Şu kunduzu bulmam lazım. Dördüncü kunduz.
Şurada.
Ve o da galiba şuradaki şuradaki sulu bu da suda sulu olan kunduzlardan biri.
Şimdi sıra pek balıkını bulalım. Ya.
Şimdi arkadaşlar videoyu uzatmamamız gerekiyor. O yüzden diğer diğerlerin şimdi LOL bebek açma videosuna geçeceğiz ve in ve hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Ben böyle.